Az önce arkadaşlarımızla beraber saat 21'de bakanımızın çağrısıyla sağlıkçılarımıza bir destek olsun, bir moral olsun diye onlara böyle hani her zaman yanlarınızdayız diye bir moral verelim dedik. Böyle taksici arkadaşlarımız önceliğiyle, ondan sonra şehir merkezinde kaç taksi durağı varsa, kaç taksici arkadaşlarımız varsa bize destekte bulundular. Böyle acilin önüne giderek bir alkıştır, bir korna çalmasıyla beraber onlara güzel bir destekte bulunduk. Her zaman yanlarında olduğumuzu falan belirttik. Ve böyle gezdiğimiz zaman da böyle camlarında, balkonlarında olan halkımızı falan gördük. Güzel bir moral aldık. Onlara güzel bir moral verdik. Her zaman yanlarındayız. Her zaman onlarla beraberiz. Şunu da belirtelim, biz Şehir Taksi ailesi olarak her zaman şehir içinde onları, çalışanlarımızı ücretsiz taşımaktan yana memnuniyet duyarız.